Merhaba arkadaşlar, laptop arayışı içinde olanlar için önemli seçeneklerden birinin incelemesini yapacağız bugün. M S I Katana A on yedi A I B sekiz V F konuğumuz olacak ve hamama giren terler misali kendisini bayağı bir terleteceğiz. İşlemciden başlayarak tüm teknik özelliklerine derin şekilde değineceğiz, canlı performansını ortaya koyacağız ve en önemli konulardan biri olan soğutma sistemine ayrıntılı şekilde bakarak aldığı tüm sonuçları hep birlikte değerlendireceğiz. Bu arada bu ürünün aynısının R T X dört bin elli G P U'lu modeli İnce Hesap Gaming gecesinde kampanyalı fiyatta olacak. Tüm linkleri video açıklama kısmında bulabileceksiniz, aklınızda olsun. Şimdi M S I'ya ürünü bize temin ettiğinden dolayı teşekkür edip önce bir dış tasarıma yoğunlaşalım ve videomuza başlayalım. Plastik yapıya sahip laptop üç yüz doksan sekiz milimetre genişliğinde, iki yüz yetmiş üç milimetre derinliğinde ve yirmi beş nokta iki milimetre yüksekliğinde ölçülere sahip, ağırlığı ise iki nokta yedi kilo. Üst kısımda içe doğru gömük şekilde M S I ejderhası tasarımı yer almış. Yan taraflardan bakıldığında yirmi beş nokta iki milimetre yükseklik kendisini yine de ince laptop sınıfına konumlandırmış diyebiliriz. yirmi beş nokta iki milimetre yüksekliğinde içine güzel bir soğutma sistemi sığdırılmış. Az sonra bunun canlı performansını da izleyebileceksiniz. Tırtıklı yapıda alt kısım doğal olarak hava almaya müsait ve görmüş olduğunuz dört adet kaydırmaz ayaklar biraz çıkıntılı olduğu için alt bölümde de bir miktar boşluk sağlayabiliyor. Bu da soğutma sistemine yardımcı olan bir durum tabii ki. Sağ ve sol tarafa konumlanmış çevre bağlantılarımıza bakalım şimdi. Sol taraftan başlayalım. Sol tarafta adaptör güç girişi ve hemen yanında sıcak hava tahliye noktası yer almışlar. Onun yanında iki adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A portlarından biri ve bir adet U S B iki portu yer almış. Bu kısımda başka herhangi bir port bulunmuyor. Sağ tarafta ise bir adet mikrofon kulaklık combo bağlantı noktası, ikinci U S B üç nokta iki Gen bir tip A portu, bir adet U S B Type-C portu, U S B üç nokta iki Gen bir hızında ama DisplayPort destekli, bir adet H D M I iki nokta bir portu ve R J kırk beş portu yer almış. Başka herhangi bir port ya da sıcak hava tahliye noktası yok. İki adet sıcak hava tahliye noktası da arka bölüme konumlanmışlar. Şimdi ekrana bakalım. on yedi nokta üç inç büyüklüğünde bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yani Full H D yüz kırk dört hertz tazeleme oranı olan I P S seviye bir ekrana sahip. P P I yani inç başına piksel yüz yirmi yedi iki yüz elli nits parlaklık oranı var ve N T S C yüzde kırk beş. yüz kırk dört hertz olması oyunları akıcı şekilde oynayabilmek adına çok iyi ama parlaklık oranı olarak falan çok fazla bir beklentiniz olmasın. Standart özelliklere sahip diyebiliriz bu anlamda. Dış tasarımdan her ayrıntısıyla bahsettik. Şimdi iç tasarıma bakalım. Klavye hafif şekilde içe gömük yapıda, tuşlar arası boşluklar gayet yeterli, çok bitişik değil. Yazı yazmak kolay ve numpad desteği de var.
dört bölgeli R G B desteği var. Bu dört bölgeye ayrı ayrı efekt atayabiliyorsunuz ya da isterseniz farklı efektleri dört bölgede de kullanabiliyorsunuz. Aydınlatma seviyesi güzel. Gece kullanımda falan bayağı bir rahat ediyorsunuz. Bilekleriniz için de yeterli alan var. Bu şekilde daha rahat yazı yazabiliyorsunuz. Tabii bu kısımlar biraz dar olunca benim gibi böyle büyük ele sahip olanlar pek rahat edemiyor ne yazık ki. Ama bu laptopta ben böyle bir sorun yaşamadım. Touchpad'e bakalım. Küçük bir touchpad alanı var. Ama ben bu touchpad'lerin biraz daha ortada olmasını isteyenlerdenim aslında. Yani yazı yazarken elimiz falan yanlışlıkla çarpmasın diye tam ortaya konumlansa bence daha güzel olur ki zaten küçük de bir touchpad. Kullanımı kolay, sağ ve sol tuş içeri çok gömülmüyor. Bu benim en sinir olduğum şeylerden biri. Touchpad'le böyle güreşmek zorunda kalmıyorsunuz. Ama tabii az daha sağ tarafta olsaymış tadından yenmezmiş. Evet, iç ve dış tasarıma detaylıca baktık. Şimdi teknik özelliklere geçelim. İşlemcimiz A M D R yedi seksen sekiz kırk beş H S Zen dört mimarisine sahip sekiz çekirdek on altı iş parçacığından oluşan bir işlemci. Temel frekans hızı üç nokta sekiz gigahertz, boost ile beş nokta bir gigahertz'e kadar çıkabiliyor. L iki artı L üç olarak toplam yirmi dört megabayt ön belleği var ve otuz beş ile elli dört watt arasında da bir güç tüketimi bulunuyor. Ayrıca bataryada kullanıma çok büyük katkısı olan on iki grafik çekirdeğinden oluşan ve iki bin yedi yüz megahertz hızda çalışan A M D Radeon yedi yüz seksen M entegre G P U'ya sahip. Laptopun G P U switch özelliği var. Buradan G P U kullanımını ayarlayabiliyorsunuz. Fişe takılı şekilde sistemi zorlayan oyunlar oynarken ayrık grafik moduna geçersiniz. Laptopu bataryada günlük işlerde kullanırken de daha uzun batarya ömrü için hibrit grafik modunda kullanırsınız. Bu ayarı değiştirdikten sonra da yeniden başlatma isteyecek, bilginiz olsun. Mutlaka laptopu yeniden başlatırsınız. R yedi seksen sekiz kırk beş H S işlemcimizin en önemli özelliklerinden biri yapay zeka desteği. N P U yani sinirsel işlem birimi yapay zeka ve makine iş yüklerini hızlandırmak için tasarlanmış özel bir işlemci. Ve bildiğimiz işlemcilerden farklı olarak N P U'lar sinir ağlarında yer alan karmaşık hesaplamaları ele almak ve görüntü tanıma, doğal dil işleme gibi görevleri düzenlemek için farklı şekilde tasarlanmışlar. R yedi seksen sekiz kırk beş H S ise maksimum sistem verimliliği için saniyede on altı trilyon A I işlemine kadar bir işlem gücüne sahip. Bu da daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi video kurgu, konuşmadan yazı, yazıdan görsel üretimi, tahmine dayalı kullanıcı deneyimi gibi yapay zekanın gerekli olduğu her alanda işlemcinizin buna hazır olduğu anlamına gelen bir durum.
İşlemcinin sentetik testlerdeki performansını da ekranda görürken şu önemli konudan da bahsetmiş olalım. Mesela bu işlemci Intel tarafında i yedi on üç bin altı yüz yirmi H işlemci ile kıyaslanıyor. i yedi on üç bin altı yüz yirmi H altı performans dört verimlilik çekirdeğinden, yani toplam on çekirdek on altı iş parçacığından oluşuyor ama bu laptop sekiz çekirdek on altı iş parçacığına sahip. Yani bu durumda özellikle oyunlarda sekiz performans çekirdeği olan i yedi on üç bin sekiz yüz elli H X'te bu işlemci biraz daha fazla rakip oluyor. Bu konuda bilginiz olsun. Şimdi RAM'lere bakalım. iki çarpı sekiz toplam on altı gigabayt D D R beş beş bin altı yüz megahertz Samsung RAM'lere sahibiz. Toplam altmış dört gigabayta kadar destek var. İsterseniz altmış dört gigabayt RAM'e sistemi çıkartabiliyorsunuz. Ama bu model on altı gigabayt D D R beş beş bin altı yüz megahertz RAM'e sahip. Birazdan oyunlarda on altı gigabayt belleğin ne kadarının kullanıldığını da canlı şekilde göreceksiniz. Depolamaya gelelim. Üzerinde W D marka S N beş yüz altmış model bir terabayt P C I dört M iki S S D'si var. dört bin dokuz yüz doksan beş megabayt okuma hızı ve üç bin üç yüz altmış sekiz megabayt yazma hızlarına erişti bizim testlerimizde. Ve bu bir terabayt alan yetmezse isterseniz başka bir M iki S S D eklemesi daha yapabiliyorsunuz. O slotta P C I Express Gen dört destekli. Yalnız bunu mutlaka ama mutlaka servise danışarak yapın. Durduk yerde ürününüz garanti dışı kalmasın. Bu kesinlikle aklınızda olsun. sekiz yüz iki on bir A X Wi-Fi altı E ve Bluetooth versiyon beş nokta üç desteği olan laptop üç hücreli elli üç nokta beş watt saat bataryaya sahip. Batarya süresi olarak direkt kendi test bilgimi paylaşayım. Ekran yüzde seksen parlaklıkta, klavye R G B'si kapalıyken ve entegre G P U'dan görüntü alırken bin seksen p çözünürlükte beş saat on dakika gibi bir süre video oynatabildi. Bunu ayrıntısıyla söylüyorum çünkü kullanımdan kullanıma farklılık gösterebiliyor bu durum. Kimisi R G B açıkken kullanıyor, yüzde yüz parlaklıkta kullanıyor ya da performansı etkileyecek başka bir uygulamayla kullanıyor. Yani ona göre batarya süresi de tabii ki doğal olarak değişiyor. Benim testlerimde sonuçlar bu şekildeydi. Bunun dışında iki adet iki watt hoparlörü var ama ses konusunda ben gerçekten bayağı bir memnun kaldım. Yani bir laptopa göre ses gayet tatmin ediciydi. Çünkü biliyorsunuz bazı laptoplarda böyle ses çok az çıkar, insanı sinir eder. Bunda tam tersi ses bayağı tatmin edici ve kaliteli. Ses konusuna takık olanlar bence mutlu olacaklardır. Ama tabii gidip şimdi tutup da beş artı bir performansı da beklenmemeli, orası ayrı. iki yüz kırk watt'ta adaptöre sahip, ağır iş yüklerinde mutlaka ama mutlaka adaptöre takılı şekilde, yani fişe takılı şekilde kullanın. Bunun altını da çizmiş olalım. Şimdi gelelim soğutma sistemine. Dananın kuyruğunun koptuğu yerlerden biri burası. Çünkü çok fazla sıcaklık en nefret ettiğimiz şeylerden biri.
Bir laptopa göre kabul gören sıcaklık değerleri görmek istiyoruz biz oyunlarda. Önce bir sahip olduğu soğutma sistemine göz atalım. M S I'ın Cooler Boost beş soğutma sistemi toplamda altı adet bakır ısı borusuna sahip. G P U ve C P U hattında da toplam dört adet ısı borusu görüyorsunuz. Ve bu ısı borularında oluşan sıcaklıklar sık yapraklı fanlarla sıcak hava tahliye noktalarından atılıyorlar. Mesela az sonra izleyeceğiniz oyun testlerini biz A I kullanıcı modunda yaptık. İsterseniz uç performans, dengeli, sessiz ve süper pil ömründe de kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki oyun oynarken A I mod ya da uç performansta kullanın. Az sonra sıcaklık değerleri de zaten canlı olarak göreceksiniz. Peki oyun performansımızı belirleyecek ana etmen nedir? Nvidia R T X dört bin altmış Laptop G P U, sekiz gigabayt bir RAM'e sahip olan Nvidia R T X dört bin altmış Laptop G P U özellikle D L S S Frame Generation desteği sayesinde oyunlarda bize daha da iyi performans sunabiliyor ve bu sayede de Ray Tracing'de açabildik. Testleri birbiriyle senkron sahnelerde hem D L S S ve Ray Tracing açık hem de kapalı şekilde yaptık. Böylece laptopun tüm farklı ayarlarda neler yapabildiğini canlı şekilde daha rahat göreceksiniz. Hatta şimdi direkt olarak da testlerimize geçelim. İlk olarak Cyberpunk'ta testlerimize başlayalım. Bu testi üç kez yaptığımı baştan söyleyeyim. D L S S ve Ray Tracing kapalı şekilde işlemci hızı bayağı bir düşüktü. Yukarıda işlemci kullanımı daha yüksek gibi gözükse de bu yanıltıcı olabilir. Çünkü dediğim gibi işlemci bayağı düşük hızlardaydı. Yani yük daha çok ekran kartındaydı. Ekran kartı ve işlemcinin sıcaklıklarından ve güç tüketimlerinden de zaten bunu daha net anlayabiliyorsunuz. Ray Tracing ve D L S S kapalı şekilde ortalama yetmiş iki yetmiş üç F P S'lerdeydik. Ray Tracing Ultra ayarda ve D L S S otomatik modda Frame Generation ve Ray Reconstruction açık şekilde ortalamada seksen altı seksen yedi F P S aldık. Cyberpunk gibi sistemlerin böyle canını okuyan bir oyunda bence çok iyi performans aldık diyebilirim. İkinci oyunumuz Forza Horizon beş. Oyun Ray Tracing'i hazır ayarlarda kendisi açıyor biliyorsunuz. O yüzden Ray Tracing High olarak ekrana getirdik iki testte de. D L S S kapalı testte işlemci kullanımı biraz daha fazlaydı. Yine güç tüketimi ve sıcaklıklardan bu kolayca görülebilmekte. D L S S kalite modunda ve Frame Generation açıkken ortalamada otuz yedi F P S daha fazla aldık. E bu da hiç azımsanacak bir miktar değil tabii ki. Ama kapalı olarak da yine çok yüksek kare hızlarında ultra ayarlarda oyunu oynayabiliyorsunuz. Red Dead Redemption ikide D L S S kalite modunda klasik dokuz on F P S ortalama F P S farkı yine devam etti. İşlemci ve G P U sıcaklık değerlerimiz çok çok iyiydi. Üst limitlerin çok altında sıcaklık değerleri gördük ki M S I bu laptopta soğutma konusunda gerçekten çok güzel bir iş başarmış. Video sonunda yine zaten bu konuya değineceğiz. Dying Light ikide aslında Frame Generation modu açık şekilde test yapacaktım. Ama oyunda ne hikmetse bir sıkıntı oldu sanırım. Frame Generation menüsü aktif olunca kaybolmaya başladı. Vakit darlığından dolayı da sadece D L S S kalite modunda test yapabildim.
Ray Tracing kapalı olarak D L S S kalite modunda ortalamada yüz on F P S'lere yaklaştık ve sıcaklık değerlerimiz yine bizi çok mutlu eden seviyelerde devam etti. Doom Eternal testlerimizin olmazsa olmaz oyunlarından biri. Tüm ayarlar en sonda sekiz gigabayt V RAM'in canına okunmuş şekilde oynadığımız oyunda ortalamada yüz altmış F P S'nin üstüne çıkabildik. D L S S kalite modundaydık ve Ray Tracing kapalıydı. İşlemci ve G P U sıcaklıklarımız yine yetmiş yedi yetmiş üç derecelerde seyir gösterdi. Bir laptop sahibine yük altında tebessüm ettiren bir sıcaklık değerinde olmak aynı zamanda elinizin de oyun oynarken yanmadığı anlamına gelen bir durum tabii ki. P U B G'de haritanın durumu karayazını çok etkiliyor ama random olarak seçtiğimiz bir haritada full ayarlarda yüzüstü F P S'lerde oyunu oynayabildik. İşlemci ve G P U bu kez yetmiş sekiz derece sıcaklıktaydı. Yani sistemi bayağı zorlayan bir oyun P U B G ama tabii ki yine ideal sıcaklık değerlerinde oyunu oynayabildik. Son oyunumuz Counter Strike ikide ise hep yapmamı istediğiniz gibi orta ayarlardaydık ama tabii orta seviye ayarda G P U kullanımı da yerlerde <laughs> geziyor gördüğünüz gibi. İşlemci daha çok yük altına giriyor ki seksen iki dereceyle işlemcimiz bayağı bir meşgul olduğunu da bize belli ediyor. Ortalamada iki yüz F P S'ye çok yakındık. M S A A falan kapatırsanız bunu geçersiniz de yine hem performans anlamında hem de sıcaklık anlamında bizi sevindiren bir sonuç aldığımız oyun oldu. Evet, şimdi kendisini bizde kaldığı süre içerisinde yaşadığımız tecrübeyle genel olarak değerlendireceğiz. Ürün FreeDOS olarak geliyor, yani işletim sistemini siz yüklüyorsunuz, onu söyleyelim. Test ettiğimiz oyunlar içerisinde de sekiz gigabayt V RAM sınırını en çok zorlayan oyun Doom Eternal oldu. Test ettiğimiz tüm oyunları herhangi bir V RAM sorunu yaşamadan oynayabildik ama sekiz gigabayt V RAM'in de sınır bir miktar olduğunun mutlaka bilinmesi gerek. Yani bu konuda tabii yapılabilecek pek fazla bir şey ne yazık ki yok. Çünkü bu durum tamamen sizin bütçenizle alakalı. Ekrana gelirsek parlaklık ve kontrast açısından ortalama bir ekran olsa da yüz kırk dört hertz tazeleme oranı iyi bir artısı. Birçok oyunu genelde yüzüstü karayazarında oynayabildik. E bu da altmış hertz ekranın sınırlarına takılmamızı engelledi. Soğutma sistemi bir laptopa göre bayağı iyiydi. Eskiden biliyorsunuz yani doksan beş dereceler falan görüyorduk işlemcilerde. Burada bu sıcak havalarda gayet kabul gören sıcaklık değerlerinde elimiz yanmadan oyun oynayabilmek gerçekten çok çok güzel oldu. Genel olarak artıları zaten video boyunca da söyledik. Peki eksi olarak söylenebilecek ne var? Ekran parlaklığı biraz daha fazla olsaydı iyi olurdu. Biraz daha yüksek değerlerde parlaklık oranı hiç fena olmazmış. Type-C olarak daha hızlı bir portta görebilme imkanımız olsa daha da güzel olurdu. Onun dışında da şu da çok büyük eksi diyebileceğim bir şeye ben rastlamadım. RAM on altı gigabayt ama altmış dört gigabayta kadar destek var. otuz iki gigabayt istiyorsanız artık o modellere ayrıca bakarsınız.
Önümüzdeki yıllarda yapay zeka anlamında büyük gelişmeler yaşanacak ve buna hazır bir işlemciye sahip olan laptop olması da güzel bir artısı. Yani altyapı olarak hazır olmak güzel. Bu arada bu laptopun farklı modellerinin linklerini de video açıklama kısmına bırakacağım. Orada aradığınız veya bütçenize daha uygun farklı modeller olabilir. O linkleri mutlaka kontrol edin. Kampanya fiyatları da olabilir. Artık bu konuda bilginiz olsun. Umarım bu ürün hakkında da her şeyi öğrenebildiğiniz bir video yapabilmişizdir. Tüm sorularınızı yorum kısmında bana sormanız yeterli. Videoyu beğenip kanala abone olmanız da bizi gerçekten çok mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.